Hepinize hayırlı günler. on üç Şubat Salı Antalya yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Gündüz Adana'da sekiz koşu, akşam Antalya'da yedi koşulu bir program var. Ben her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp sizlere şanslı olabilecek isimleri anlatacağım. İnşallah şansın yanımızda olduğu, yazdığımızın ganyan olduğu, hepimizin tebessüm ettiği, jokeylerin az hata yaptığı, doğru gidişatın da bizi bulduğu keyifli bir gün olsun. Haftaya Bursa'ya zımba gibi dostlarımın başlaması bizlere nasip oldu. Özellikle ikinci altılı ganyanda Sabotaj, Prince of Danger, Canım İlayda, Kapo. Yine ikinci sırada önerdiğimiz, ilk sırada önerdiğimiz Saluki'nin rakibi Alaçatı Ağası. Yine ikinci ayakta belki kaybetmeseydi Gecenin Gölgesi ki erken yürüdü. O da sevgili dostlar en yakın rakiplerinden o bir reise geçildi. Bugün dostlarım küçük bütçelerle büyük heyecanı yaşamayı bir kez daha gösterebildiler. kırk liraya, yetmiş liraya, altmış liraya, yüz liraya derken birçok dostum altılı ganyandan, özellikle ikinci altılı ganyanda yirmi altı bin lira gibi bir ikramiyenin sahibi oldular. Yine birinci beşli ganyanda malumunuz ilk ayak yarışseverin birçoğu denize dökülünce aynı şekilde birinci beşli ganyan, yani birinci altılı ganyanın birinci beşli ganyanında da yine Prince of Danger'ı, Sabotaj'ı ve günün üçüncü ayağında üç isim Baduturu ve rakiplerini, o bir reisi ve altılı ganyanın ilk ayağında da önerdiğimiz Taceddin Bey'in yanındaki en yakın rakibi Hastarkan'ı kullanarak yine küçük bütçelerle iyi ikramiyenin sahibi olan tüm dostlarımı şimdiden tebrik ediyorum. Haftaya iyi başlarız. Umarım haftada güzel geçer. Bazen hiç ummadığınız yarış gidişatı gerçekleşebilir. Ben de bunu öngöremiyorum sevgili dostlar. Çünkü jokeyler doğru gidişatın dışına çıktıklarında, inisiyatif aldıklarında e, bazen benim koşturduğum gidişatlarda taça çıkabiliyor tabiri caizse. Tamamıyla böyle desek daha doğru olur. Ama biz hiç inancımızı kaybetmeden nasibimizi bekleyerek oyunlara iştirak edeceğiz. Sadece altılı ganyan odaklı bakmayacağız. Bugün yine birçok dostum belki de bir ay boyunca oynayacağı birçok ikramiyeyi diğer bahis oyunlarından da çıkardı. Yine Canım İlayda çiftesi, Kapo'nun hem ganyanı hem çiftesi hem ikilisi. Hep söylerim, doğru oyun kıymetlidir. Umarım yarın Antalya'da da sizlere verdiğim yedi tane şanslı isimden altılı ganyan dahilinde önce iki tanesinin kazandığını görmek bana nasip olur.
Yarış doğru koşar, dostlar her daim de kazanır sevgili dostlar. Hepinize şimdiden bir kez daha bol şanslar diliyorum. Sizler de at yarışının doğru gidişatını takip edip yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını on lira ve aşağısında oluşan şablon önündeki değerli isimleri, tüm rakipleri, her ayakta iki atı, idman pistinde beğenilen isimleri, yarışlarda tempo yapacak safkanları, arkadan hücum edecek diğer isimleri öğrenip at yarışlarının doğru gidişatını dinleyip oyunlara katılmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp sizler de yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. Şenol Kıvrak dostum, güzel insan selamlar. Uzun Köprü'den selamlarını göndermiş. İkiller muhteşemdi demiş. Teşekkür ediyorum. Daha iyilerine inşallah. Yılmaz Memiş de Kütahya'dan selamlarını göndermiş. Var olsun tüm dostlarımız. Gün bitti. Bursa'da kasa kapandı. Kazanan oldu, kaybeden oldu. Hayat devam ediyor. At yarışı bitmez sevgili dostlar. Bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak etmeyi unutmayın. Neden bunu söylüyorum? Bugün pas geçebilirsiniz. Yarın en iyisini bulabilirsiniz. Baktınız program hoşunuza gitmedi. En iyi oyuna iştirak ederseniz siz kazanırsınız. sekiz at koşan yere altı at yazıyorsanız bilin ki kaybettiniz. Mümkün oldukça pencerelerden kuşları uçurmayın. bir, beş, altı, sekiz, dokuz yazdığınız yerde yedi numaranın günahı olmadığını mutlaka ilave ederek karşılığını bir gül alacağınızı da unutmayın sevgili dostlar. Bunlar küçük ama at yarışı için önemli detaylar. Altılı ganyan odaklı bakmayın. Diğer bahis oyunlarında da iradenize sahipseniz elbet doğru bir gün sizi de bulacaktır sevgili dostlar. Birinci koşu Antalya'da yedili plase heyecanı başlayacak. Yarışa baktığımızda iki numaralı Hışman in My Heart, evet kaçıyor. Bir temposu var. O tempoda yalnız kalırsa rakiplerini geçebilir. Ancak rakibinin rakibi üç numaralı Dragon Flame acaba nereye kadar müsaade edecek Hışman in My Heart'a? O yüzden yarışta bir numaralı Mi Princessa Şükran son yarışındaki gibi süratli bir gidişat bulursa yine sonları etkili koşacaktır. bir ve iki numaralı safkanlar herhalde ilk ikiden düşmemek için gayretini gösterecektir. üç numaranın da mutlaka bir yarışını izleyelim. Eğer altılı ganyanın dahilinde bir oyunda olsaydı herhalde bir iki üç yazılmalıydı diye düşünüyorum. Diğer safkanlar gelir mi? At yarışıdır. Bazen enteresan isimler gelip kazanabilir. Bursa'da birinci koşuda Hazy Daisy kazanırken de bunu gördük sevgili dostlar. Şaban Sayar Sakarya'dan selamlar dostumuza teşekkür ediyorum değerli yorumu katkısı için. Geldik günün ikinci koşusu, altılı ganyan heyecanı başlayacak sevgili dostlar.
Arap atlarına ait mücadelede start aldığı son yarışında Antalya'ya erken gelen, acele etmeden kendi halinde apranti ile bir yarış gören, bugün bana göre tarzına uygun pilotu bulup doğru yere kalacak olan, güçlü kanatlı bulunan, aynı zamanda da uzun mesafeyi iyi koşmasını beklediğim dokuz numaralı Kerem'im bana göre Onur Atmaca ile birinciliğin güçlü adayıdır. Onur Atmaca daha çok cazip atlarda sesini çıkarmayı iyi biliyor. Yarın da umarım dokuz numaralı Kerem'imle sonları etkili koşup birinciliğe yakın olur değerli dostlar. Hemen geldik günün üçüncü koşusuna. İkin, beşli ganyanın da ilk ayağı olacak. Altılı ganyanın ikinci ayağında start aldığı son yarışını üç ay sonra koşan, kendi halinde çok da üzerine gidilmeyen bir yarış yapan, bugün istediği tempoyu bulması halinde sonlarda iyi yere kalarak hücumunu yapacak olan yedi numaralı mister Win Tolga Yıldız'la start alacak. Bana göre bugün Antalya'da sonlarda mutlaka sallana sallana hücumunu yapıp birinciliğe yakın olup önde sürate dahil olacak rakibini geçip fotoyu önde tamamlayabilir sevgili dostlar. Ama tabii ki inandığımız atlar varsa ne yapacağız? Küçük dokunuşlarla inandığımız isimleri yazmayı unutmayacağız. Benimle aynı yerde buluşuyorsak da cesaretli davranacağız. Bugün Bursa'da da yaşadım ben bunu. Bazı dostlarım beş at yazıp benim ilk atımı yazmayarak, birçoğu da sabotajdı. E, kaybedebiliyorlar sevgili dostlar ama onlara da söylüyorum. Demek ki sizin nasibinizde yokmuş. İşte bir dostum da e, bir altı yazmış, Kapo'yu yazmamış. Bunlar bu oyunun gerçeği sevgili dostlar. O yüzden ne yapacağız? Nasibimizi bekleyelim. Yani hep söylerim, at yarışından gelecek paranın hayırlısı gelsin diye. Ben bu olaya böyle bakıyorum. Ha, siz bana hep gelsin diyorsanız o da sizin kendi tercihinizdir. Haydar Usta'ma selamlar. İşi gücü rast gelsin. Bildiğim kadarıyla dükkanı kapadı. Emekliliğin tadını çıkarıyor. Ona selamlarımı gönderiyorum. Geldik dördüncü koşu. Dörtlü ganyan heyecanı başlayacak. Burada da altılı ganyanın üçüncü ayağında. Arap atlarına ait mücadele. Her zaman söylerim. Bir gün biri geçer, bir gün diğeri kazanır. Bunlar bu oyunun gerçeğidir. Bir numaralı Saad'ın Kasırgası. Ekürüsünün süratlendirdiği koşuda son yarışını kazanan, bugün yine benzer gidişatta iyi yere kalacak olan, geçtiğimiz hafta İstanbul'a damga vuran jokeyi Mehmet Kaya ile Antalya'da bir kez daha sonlarda etkili gelecek Saad'ın Kasırgası sonlarda kasırgayı estirmeye yakındır. Bakalım neler izleyeceğiz. E, tabii ki onun geçen gün geçildiği rakipler bugün geçebilir mi onu? E, tabii ki geçebilir sevgili dostlar. Bugün bir tık eksik koşarsa başka bir isim de gelip kazanabilir. Hemen geldik günün beşinci koşusu dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde İstanbul macerası sonrası evine Adana'ya dönen, toplamda üç tane yarış gören, çok da üzülmeyen, bugün istediği gidişatı bulması halinde sonlarda etkili koşacak olan yedi numaralı Continuous. Bana göre Uğur Temur'la kısa bir sprint yapıp yerini iyi alıp hücumunu gösterip altılı ganyanın dördüncü ayağını kazanmaya yakındır sevgili dostlar. Tabii ki inandığınız bir at vardır, düşündüğünüz bir isim vardır. Ya bu safkan daha iyi koşacak diyorsanız her zaman inandığınızı yapmayı unutmayın. Bugün zaten Antalya'nın genelinde altı yarışta altılı ganyan odaklı baktığımızda dört yarışta ilk gözüme çarpan isimler farklıyken detaya indiğimde farklı oldu. Sadece iki yarışta buluştum. Umarım o iki yarışta da benim düşündüğüm atlar kazanır. Çünkü diğer yarışlar kararsız bırakabilir ama her zaman söylerim, anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da yarış günlerinin tek gerçeği vardır. O da önce gidişat sonra iyi at. Bu olayı yakaladığımızda bugün Bursa'da nasıl tek kalem oyun çıktıysa dört ayakta ilk atlar, diğer ayaklarda da birinde son ayakta Alaçatı Ağası ikinci atken o bir reiste dördüncü atken altılı ganyanı yirmi altı bin lira veren bir altılı ganyanı denk getirebiliyorsak o da bizim doğrumuzdandır. Her gün altılı ganyan bulmuyoruz sevgili dostlar. Hep söylüyorum. Ben geçmişimle mutluyum. Bugün benimle birlikte olan insanların birçoğu uzun zamandır birlikte yola devam ediyorsak iki bin yirmi senesinde, iki bin yirmi bir senesinde de benden hizmet almış, iki bin on dokuz senesinde de benden hizmet almış insanlar yarın at yarışlarına başladıklarında yine doğru gidişatı Hasan Dolmaz'ı takip ediyorlarsa benim için kıymetlidir sevgili dostlar. O yüzden ben ne bugün ne yarın kendi düşündüğümden, yarışları koşturmamdan hiçbir zaman vazgeçmedim. İyi gider kötü gider, zaten bu oyun özünde bileni yok. Bir daha söylüyorum, biz de her gün altılı ganyan bulmuyoruz ama çok şükür ki yola devam ettiğimiz insanlara bir nebze olsun doğruları göstermeye çalışıyoruz. Arap Aktulum kolay gelsin Hasan abi, baş parmak nokta atışıydı. Evet, pazar gününde de yine birçok isim bizim için koştu diyebiliriz. Onları da tebrik ederim. En azından doğru gidişatı görüp atlarını ona göre hücum ettiren jokeyler bence değerlidir. Ve kapanış güne noktayı koyacağımız yarış öncesi beşinci ayağa geçeceğiz. Atlamayalım. dört yaşlı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışını dört ay sonra Antalya'da koşan, yarış hazırlıkları olumlu olan, kendini bulan, bugün de doğru yere kalmasıyla hücumu etkili yapacak olan altı numaralı Kara Atlı Bey sevgili dostlar. Kaan Can Gökçe geldi. Ekürü'nün zaman zaman atlarına biniyor. Bugün de ben altı numaralı Kara Atlı Bey'in gördüğü yarış sonrası daha iyisini yapıp birinciliğe yakın olduğunu düşünüyorum. Tabii ki inandığımız isimler varsa yer vereceğiz. Ve geldik kapanış güne noktayı koyacağımız yarış sevgili dostlar. dört numaralı Süper Sadi start aldığı son yarışında start çıkışında yere kapaklanan o acı zordur. Atlar için çok can yakar sevgili dostlar. Yere kapaklanınca İnanılmaz bir acı hisseden, sonrasında kendi halinde yarışı tamamlayan, çok da üzülmeden sağlıklı bir görüntüye sahip olan, antrene ekibi değişen, bugün de istediği gidişatı bulması halinde sonlarda adı gibi süper gelecek olan dört numaralı Süper Sadi İsmail Yıldırım dolu kantarmayı çok seviyor. Umarım yarın atını da trafik problemi yaşatmaz. Sonlarda etkili hücumunu yapar. Birinciliğin güçlü adayı olur sevgili dostlar. Elimden geldiğince anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da bir yarış gününde Antalya yarışlarını sizlere detaylandırdım. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını takip edip oyunlara küçük bütçelerle büyük heyecan peşinde koşmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp sizler de at yarışlarının doğru gidişatını takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Zeynel Karanfilet'e değerli yorumu için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderip bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.